İnsanlar ne kadar hızlı koşabilir? Bu görünüşte basit gibi duran soruyu etkileyen bir sürü faktör vardır. Teorik olarak insanlar saatte altmış beş kilometre kadar koşabilir. Ancak pratikte mevcut en gelişmiş ve avantajlı teknolojiyle bile insanlar şu anda kabaca saatte kırk beş kilometre hızla koşabiliyorlar. Biliyorsunuz her zaman olimpiyatların en önemli yarışmalarından biridir koşucular. Hatta yüz metre sprint koşucuları başımızı döndürür. Kırılan rekorların tekrar kırılmaları o an bir anda efsaneye dönüşür. İşte bu hala insanlar için sınırlarda olmadığımızı gösterir. iki bin sekiz Pekin Olimpiyatlarından başlayarak Usain Bolt koşu dünyasında baskın bir isim olmuştu. Ard arda üç olimpiyatta yüz metre ve iki yüz metre altın madalya zaferleri onu özel bir sprinter kademesine yerleştirdi. Sahadaki başarısına dayanarak tüm zamanların en büyük sprinterı ve dünyanın en hızlı adamı olarak kabul edilmişti. Usain Bolt çok özel bir insan gibi sanki, değil mi? Kendisi saatte kırk beş kilometre hızla dünyanın şu anki en hızlı insanı. Bazı yolların hız limitleri bile bundan düşük. Bolt bugün dokuz nokta elli sekiz saniyede yüz metre sprint rekorunu elinde bulunduruyor. Christian Coleman birkaç yıl önce altmış metre kısa mesafeyi altı nokta otuz yedi saniyede tamamlayarak dünya rekoru kırdı. Ancak Usain Bolt yüz metrede dünya rekorunu kırarken aslında ilk altmış metreyi altı nokta yirmi dokuz saniyede tamamlamıştı. Usain Bolt gibi hızlı insanlar tüm koşularının yalnızca yüzde kırk ikisinde yerdedir. Geri kalan sürede havadadırlar. Çita ve at gibi dört ayaklılarda bu değer zamanın üçte ikisidir. Bazı araştırmalara göre insanlar için bir üst limit var ve bu da altmış beş kilometre bölü saattir. Peki hıza ne yol açıyor? Ortalama bir kişi hızlarını sınırlayan nedenler olarak zindelik, kilo veya yaşam tarzı alışkanlıklarını gösterse de ne kadar hızlı hareket ettiğimizi belirleyen bilimsel faktör aslında oldukça basittir. Kaslarımızın hareket etme hızı. Kasların kasılma hızını, vites değiştirme ve yerden yukarı ileri kuvvetten yararlanma yeteneklerini tanımlar. Koşucuların koşmak için kullandıkları ileri hareket kuvveti yerdeki çarpma kuvvetinin yaklaşık yüzde doksanını kullanılarak üretilir. Buradan yere uygulanan kuvvet ne kadar büyük olursa sprinter'ın hızının o kadar hızlı olduğu sonucu çıkar. Bu, kaslarımızı daha hızlı kasabilseydik ve maksimum miktarda güç kullanabilseydik insanların dünyanın en hızlı koşucuları tarafından belirlenmiş olan kırk beş kilometre hız sınırını aşabileceklerini gösteriyor. Yani koşarken ayaklarımızın toprağa kısa temasında bacaklarımız bizi hem ileri hem de vücut ağırlığımızı telafi etmek için yukarı doğru itmelidir.
Diğer hayvanların çoğundan hızlıyız aslında. Çünkü göz reflekslerimiz kafamız sabitken etrafımızı görebilmemiz ve farkında olabilmemizi sağlar. Kısa kollar ile momentum kazanılır. İnce bilekler ile hız ve enerji korunumu sağlanır. Geniş omuz, ince bel ve dar pelvis ile vücut rotasyonu düzenlenir. Ter bezleri ve kılsız oluşumuz terlemeyi ve buharlaşmaya bağlı soğutmayı sağlar. Ayrıca beyne taşınan kan ile soğutma işlemi düzenlenebilir. Büyük kalça kasları ile gövdenin taşınması ve aşil tendonu ile ayak tabanına alınan kuvvet emilir ve bir sonraki adım için gereken maksimum enerji geri kazanılmış olur. Bir çeşit yay gibi. Ancak sporda son yıllarda gelişimin nedeni insanların sadece fiziksel olarak daha iyi bir türe evrimleştiği için değil, ortalama insanların geçmiş nesillerden daha uzun ve sağlıklı olduğu doğru olsa da bunun çevresel, kültürel ve beslenme koşullarının yanı sıra modern tıbbın ortaya çıkmasıyla da ilgisi var. Ayrıca spor başarılarında olayı değiştiren ve bu tür inanılmaz atletik başarılara izin veren başka faktörler de var. Sprinterler söz konusu olduğunda koşu parkurları artık titizlikle tasarlanmış. Geçmişin kötü düzenlenmiş cüruf parkurları kadar enerji emmeyen malzemeden oluşuyor. Olimpik yüzmede artık yaygın olan mayo teknolojisi ve havuz tasarımı yüzücülerin daha aerodinamik yüzmesini sağlıyor. Daha iyi ekipman, daha kapsamlı eğitim, beslenme anlayışı ve performans arttırıcı maddeler de oyunu değiştirir. Bugünün sporcuları her saniyelerini planlı yaşarlar ve genellikle tek bir yeteneği mükemmelleştirmek için onlarca yıl harcarlar. Ancak geçmişte bir veya iki nesil öncesine giderseniz bu nadiren görülür. Kenyalı uzun mesafe koşucuları on yıllardır uluslararası maraton sahnesine hükmediyorlar. Tıpkı Doğu Avrupalı küçük kadınların jimnastikte başarılı olması ve iki metreden uzun erkeklerin profesyonel basketbolu yeni zirvelere çıkarması gibi. Hem demek ki bazı insanların bedenleri belirli fiziksel görevlere daha uygundur. Bazı araştırmacılar tıpkı diğer türlerde, yani köpekler ve yarış atları gibi sınırlar olduğu gibi insanlarda da hız için doğal bir sınır olduğuna inanmaktadır. Bununla birlikte araştırma, geliştirme ve iyileştirme için milyarlarca doların dolaştığı teknoloji ve spor biliminin cesur yeni sınırlarındayız. Steroidler ve diğer performans arttırıcı ilaçlarla doğal olmayan gelişmeler arasındaki boşluğu zaten kapattık. Ancak bu sadece başlangıç olabilir. Hoşça kalın.